Like a Hellcat.
Hepinize yeni bir videomdan selamlar arkadaşlar. Bu videomda görmüş olduğunuz çarkı çevireceğiz ve çıkan görevi yapacağız arkadaşlar. Ee, izninizle hemen ilk çarkı çeviriyorum. Başladık. Hadi bakalım. Kolay başlayalım. Zora doğru devam edelim bence. Poco ile Poco ile beş enerji olarak birinci ol. Of, of, en zor görev. Arkadaşlar ben şimdi hemen oyuna giriyorum. Oyunda görüşürüz. Evet arkadaşlar, işte oyundayım ve gördüğünüz gibi Poco'yu seçtim. Ee, şimdi tam beş yükle birinci olmamız lazım. Bu biraz sıkıntılı bir görev. Çünkü yanlışlıkla yük alabilirim ya da o kadar yükü toplayamayabilirim. Bu yüzden arkadaşlar çok dikkatli oynamam lazım. Artı bunlar yüksek kupalar olduğu için arkadaşlar ben on dört bin kupalarda oynuyorum. Adamlar hepsi çok pro oyuncular. Yani kolay kolay da adam da kesemiyorsun. Mesela şu Emz bana rushlarsa alır. İzin vermeden hemen. Arkadaşlar bu serinin ilk bölümü olduğu için bu bölümde ee, görevleri kendi aklımdan uydurdum. Arkadaşlar. Ve görev başarısız. İşte arkadaşlar öyle. Ee, sizi aşağıda yorum kısmında yeni görevlerinizi bekliyorum ve hemen çarka gidiyorum. Arkadaşlar şu an çarktayım. Ee, unutmadan size şunu söyleyeyim. Ee, bu videoya on beş like gelirse ikinci videosu çok hızlı bir şekilde gelecek arkadaşlar bunu, bu serinin. Like'larınızı bekliyorum. Max ile üç kişiyi hızlandır. Arkadaşlar bunu hesaplaşmada yapamayacağım için izninizle bunu savaş topunda yapacağım. Arkadaşlar Max'i seçtim. Şimdi hızlıca maça giriyorum. Evet, maça bağlandık. Oo, rakip çok güçlü ki tak tak aldılar beni. Daha hiçbir şey yapmadan. Hızlandırmak için önce ultimi açmam lazım. Ondan sonra iki takım arkadaşımın yan yana gelmesi lazım. Mümkün değil ya. İkisi yan yana gelsin ki hızlı hızlı yapayım mantığıyla.
Vurdum yani biraz biraz doldu. Arkadaşlar bu görevde şöyle bir şey fark ettim. Kendim bile yazarken fark etmemiştim. Üç kişiyi hızlandırıyor. Yani kendi hesabımın falan demiyor.
My
O yüzden dedim arkadaşlarım hepsini kendim hızlandırayım. Görev başarılı.
Let's do this.
Ya Poco bir saniye bas ya.
Broken beyond repair. Broken beyond repair. Broken, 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 broken.
Mortis gel, senden bir ulti kasayım. Mortis gel.
Oh no!
Hayır. Hiç olmadı bu işte. Aha da görev başarılı. Üç kişiyi hızlandırdım arkadaşlar. En azından maçı kaybetmesek de görev başarılı. Golü yedik, maçı kaybettik ama
Nice piece of work.
Buenas noches.
Evet arkadaşlar, sırasıyla hemen hızlı bir şekilde çarka geçiyoruz. Bu görevi başarılı.
Nice.
Hiç vakit kaybetmeden çarkımızı çeviriyoruz ve gelen şey ne geldi?
Broken beyond repair. Broken beyond repair. Broken, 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 broken.
Çok hayırlı yük görevi.
Oh no!
Arkadaşlar biz bunu az önce yaptığımız için tekrar çeviriyorum çarkı.
Oh no, you didn't. Oh.
Evet, görevi başarılı. Hayır,
I'm done.
Bull ile üç kill aldık. Arkadaşlar ben hemen oyuna geçiyorum. Arkadaşlar bunu kestim, hemen hızlıca maça girdim. İnşallah bu maçı kazanacağız. Harita yenilendiği için arkadaşlar daha avantajlıyım.
Nice. My mark.
Seni öldürmem.
Let's do this.
Gel buraya. Git buraya. Oyuncu oyun oynuyor ya. Yakınına girsem aslında bitiririm de. Sokmuyor ki yakınına ya. sekiz bitin ya da Leon'un yakınına girsem aslında bir kill olacak. Ki benim üç kill almam lazım. Bir tanesi bile zor. Yani. Allah Allah. Öfkeli Rico. Rico beni sal. Git başkasına. Başka adam mı yok haritada? Shelly sen de bırak ya. Of. Shelly ultisini açarsa beni dağıtır. Net bir şekilde.
Winning.
Hemen Leon boşa sıksın. Ben aslında Leon üstüme gelse ona tek vurabilirim. Aşağıda da Piper var. Allah.
Diyorum yani kupanın üstüne gelmesi lazım. Hadi çıkar şu bu kupa ya.
My
yüz kupa. Dur arkadaşlar beni
Let's do this.
Harika oldu. Bu enerji. Bu enerji.
Broken beyond repair.
Zeki çıktı arkadaşlar.
Broken beyond repair. Broken, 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 broken.
Bu görev net bir şekilde başarısız arkadaşlar.
Oh no!
Hemen çarkımıza geri dönüyoruz. Tekrardan çarkı yapıyoruz arkadaşlar. Çevirdim. Mucize o görevi kaybettim. Hemen görevimi kazandım.
Nice piece of work.
Derken Max görevini yenmek de bir acayip oldu ya. <laughs>
Buenas noches.
Tekrar basıyoruz ve
My mark.
ve en sevdiğim görev geldi.
My mark.
Ve yine işte bu. Nita'nın ayısı ile bir kill aldım. Arkadaşlar hemen oyuna giriyorum.
Broken beyond repair. Broken beyond repair.
Arkadaşlar Nita'yı hemen hızlı bir şekilde her neyse oyuna geliyoruz.
Broken, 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 broken. Oh no!
Şimdi hemen şu maçı kazanalım ve gelelim.
Oh no, you didn't. Oh.
Arkadaşlar var. Buraya
I'm done.
Oo. Arkadaşlar benim buradan uzaklaşmam lazım.
I'm getting grumpy.
Hadi bana gel. Bir git ya. Hayır, oyun dondu. Hareket edemiyorum. Hemen bunu komple almam lazım. Arkadaşlar bir başarısız görev daha. Doğrudan bugün neler oluyor ya. Oynayamıyorum arkadaşlar. Neyse hemen çarkımıza geri dönüyoruz. Arkadaşlar sanıyorum ki son kez çarkımızdayız. Hemen çeviriyorum. Ve Poco görevi tekrar çeviriyoruz arkadaşlar. Tekrar arkadaşlar yaptığımız için o görevi.
Winning.
Allah'ım yine Nita'nın ayısı görevi. Hadi son üç görev kaldı. Bunların ikisi sizin göreviniz zaten arkadaşlar.
Cowboy Bebop.
Ve geldi.
Darryl'la aynı görevin üzerinden üç defa ulti ile geç.
Be my mark. Nice.
Hemen arkadaşlar oyuna giriyorum.
Let's do this.
Arkadaşlar Darryl seçtim. Şimdi haritaya bakıyorum. Nerede Darryl var? Burada yukarıda bir tane var.
Broken beyond repair. Broken beyond repair. Broken, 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 broken.
Arkadaşlar ben şu hangisini hatırlıyorsam onu alacağım.
Oh no!
Hemen bastım ve gittim. Aynı görev dediği için arkadaşlar ortaya yakın bir görev seçeceğim. Çünkü şöyle bir sıkıntı var. Alan veriyor. Bu sefer yapamıyorum. Görev başarısız oluyor. Mesela bu görevi seçemem çünkü çok yakın.
Nice piece of work. Buenas noches. Nice. Be my mark.
Şöyle.
Nice. Be my mark.
Broken beyond repair. Broken beyond repair.
Allah öldü. Öldü.
Broken, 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 broken.
Oldu mu bu şimdi? Bu oldu mu şimdi size?
Oh no!
Yaptım senin yüzünden ben. Arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum.
Oh no, you didn't. Oh.
Sağda solda iki adet güzel video var. Onları izleyebilirsiniz. Ortada kanalımın logosu var. Ona tıklayarak abone olabilirsiniz. Daha çok bu tarz videoda görüşmek üzere.
I'm done.
Bay bay.